Merhaba sevgili Sena.
Merhaba Edanur.
Bugün terapi üzerine güzel bir sohbet yapalım dedik ve giriş olarak da öncelikle sana terapi nedir diye soralım istedik.
Terapi aslında hayatımızda birçok yerde kullandığımız bir kelime. Bunu hepimiz biliriz. Terapi bize güzel şeyleri çağrıştırır. Bir deniz kenarında oturmak terapi gibi geldi deriz. Arkadaşımızla konuşmak terapi gibi geldi. Buradaki terapinin anlamı aslında bizi içsel olarak, duygusal olarak rahatlatıcı bir etkenin olmasıdır terapinin. Fakat terapi profesyonel destek anlamında bu kelimeye bakarsak bunun içerisinde hem mutlu, sakin, dingin hissettiğimiz zamanlar olduğu gibi korku, dehşete düşmüş anlarımızın hatırlayacağımız bir ortam ve mekandır terapi. Bu yüzden de bu yola cesaretle çıkılır.
Hani biraz böyle çok moda olmuş bir söylem de var ya, yüzleşme cesareti olanlar girsin bu yola.
Hazır olmak bizim ilk ihtiyaç duyduğumuz şeydir, basamaktır. Çünkü ihtiyacımız olsa dahi biz eğer hazır değilsek onu görmeye, içimizdeki bazı duygularla karşılaşmaya, bu bize yarardan ziyade zarar sağlayacaktır. Bu yüzden de terapiye kendi gönüllülüğümüzle gelmek esastır diyoruz. Bunu başka bir insanın ikna etme yoluyla gelindiği zaman hiçbir faydasının olunmayacağını da hatırlatıyoruz.
Kimsenin kimseyi yola sokması mümkün değilmiş. Ancak kişi vakti geldiğinde bu güzel yoldan faydasını alabilirmiş. Peki Sena, insan terapiye neden ihtiyaç duyar?
Biz hayvanlar gibi her şeyi öğrenmiş bir şekilde doğmayız. Etrafımızda insanların hareketlerini, sözlerini, hatta bize bakışlarını taklit eder ve onlara göre kendimizi, hayatı algılamaya başlarız. Hafızamız bizim kişilik yapımızı oluşturmada çok büyük bir yer kaplıyor demektir. Fakat birçok insan aslında kendi karakter yapısını iyi bildiğini zannederken bazen kendi duygularımızı kontrol edemediğimiz, neden acaba burada çok öfkelendim, bu bana neyi hatırlattı da çok korktum, ben de anlam veremedim, bir anda her şey oldu, orada dona kaldım dediğimiz anlar yaşamışızdır. Bunların anlamı bizim hatırlamadığımız, örtük bellek dediğimiz sıfır altı yaş aralığında yaşadıklarımızdır. Terapi süresince biz danışanlarımızın sözlerinden çok söylemediklerini, sessizliklerini dinleriz aslında. İçinde sakladığı o duyguları açığa çıkarmak için onlara rehberlik ederiz. Bu bilinç dışı bir düzeyde destektir ve kişi burada bizi ayna olarak kullanmaktadır. Biz orada tam olarak bir su gibi onların istediği şekle bürünen ve onların aktarım yapabileceği insanlarızdır.
Aktarım nedir? Onu biraz daha açabilir miyiz?
Biz bağ kurmayı anne babamızdan öğreniyoruz ve anne babamızla her nasıl bağ kuruyorsak hayatın insanları da ona göre seçeriz. Mesela Ben otoriter bir anneye sahipsem otoriter insanlar benim ilgimi çeker ve onlara doğru çekilirim. Bu benim onlardan çok hoşlandığım anlamına gelmese dahi ben onların yanında olmak isterim. Çünkü tanıdıklık her zaman bize güven hissettirir. Terapide ise şöyle bir hal vardır. Biz terapiste baktığımız zaman onu hayatımızda olan bir karaktere büründürmek isteriz. Çünkü tanıdık olması gerekir. Çünkü onun da diğerleri gibi davranıyor olması gerekir ki biz hayatımızda işte bak o da böyle oldu ve hayattaki bütün insanlar böyledir kalıpların içine sokabilelim. Fakat biz burada birazcık değişim oluşturmak istiyoruz. Terapist orada e, ayna görevi görür ve kendini e, danışanın herkesten sakladığı duyguları aktarmak üzere oradadır. Danışan bazen bu duruma çok fazla öfkeli. Danışan kendi değişimini istese dahi bilinç düzeyinde, bilinç dışı düzeyde bunu istemez. Bunu şöyle belli eder. Seanslara gelmez, geç kalır. Geldiği zaman sanki senin hayatın çok mu güzel, sanki sen ne yapabilirsin ki gibi cümleler kurabilir. Bunların hepsi kendimizi güvensiz hissetmekten gelen ve kendimizi aslında açmak istemeyişimizin dirençleridir. Bu direnç e, aşamasından geçildiği zaman danışan kendini tanıdık hissetmek için hayatındaki bir karaktere terapisti oturtur. Yani bazen terapist e, danışanın babasıdır, bazen bir çocuğu. Bunlara aktarım diyoruz. Bunların değişkenliği kişinin nerede sorun yaşadığıyla doğru orantılıdır.
Peki insan yüzleşmekten neden bu kadar korkuyor?
Aslında biz ölümden korkuyoruz. Ölüm birazcık burada soyut manada kullanıyorum. Ee, insan olarak biz bu dünyaya geldiğimizde kendimizi korumak için kaç savaş tepkisi geliştirmişizdir. Bu yüzyıllardan beri böyle devam eder. Ee, İnsanoğlu yaşama içgüdüsüyle doğar ve bu onun en doğal e, güdüsüdür. Fakat biz aslında fiziksel ölümden korktuğumuz gibi egosal ölümden e, korkuyoruz. Yani savunma mekanizmalarımızın kırıldığı zaman kaldığımız o çıplak halimizdeki e, eksiklerimizin görülme hali ve sosyal olarak savunmasız kaldığımız andaki zayıflığımızdan korkuyoruz. İnsan eksiktir fakat bu eksikliğini hep örtmek üzere kendisini programlamıştır. Bu sosyal olarak yalnız kalmama isteğinden ötürüdür bu. Çünkü aslında bunun da temelinde yine fiziksel ölümde yatıyor. İnsan ilişkilerle yaralanan, ilişkilerle iyileşen bir varlıktır. Genelde hepimizin yaraları sosyal bir beynimiz olduğu için beklediğimiz ilginin, beklediğimiz sevginin tam olarak gelemediğini düşündüğümüz anlarda oluşur.
Ve biz aslında bunu e, hayalini kurarız. Güvenli bir e, ortam, güvenli bir insan ve gerçekten beni anlayabilecek birisi olur mu bu hayatta diye. Aslında terapi kişinin kendi duygularına çok yakından baktığı ve e, onları yaşamaktan da korkmadığı, yargılanmaktan da korkmadığı, çünkü e, anlaşılacağını, yolda destek göreceğini bildiği yerdir. O yüzden sosyal bir varlık olarak biz yine bir insanla, karşımızda bir insanla kendi içimizdeki duyguları konuşmak isteriz. Biz doğduğumuz andan itibaren beynimiz bizim bildiğimiz, bilmediğimiz birçok şeyi kaydeder. Yani bu kayıtların farkında dahi olmayabiliriz. Fakat bazen ben neden böyle öfkelendim bilmiyorum ama bir anda çok fazla tepki gösterdim, ben de anlamadım dediğimiz olayların hepsi bilinç dışıdır ve bilinç dışı sıfır altı yaş aralığında kaydedilen bellekten gelmektedir. Normal hayatımızda bunu tam olarak ortaya çıkaracak güvenli bir ilişki bulamayı olabiliriz. Kendi derinlerimize bakmamız için karşımızdaki kişinin ayna görevi görmesi gerekir, bizi yüzleştirmesi gerekir ve bu terapi odasında en çok yapılan şey.
Terapi nasıl işe yarar?
Terapi şöyle işe yarar. Hepimiz aslında çocukluktan itibaren görülmeye karşı bir özlem duyarız. Beni de görsünler, beni de fark etsinler. Hatta çocuklukta e, oyun oynarken şu sözleri duymuşsunuz. Bak nasıl yaptım, gördün mü? Şimdi bu aslında bizim en içsel ihtiyacımızdır, görülme ihtiyacı. Terapide aslında biz bir bakıma kendi hikayemize bir gözlemci buluruz. Ve bu gözlemci bizim hayatımızda, bizim hikayemize arkadaş olmuş. E, Fakat bu ayna görevi gören, daha destekleyen bir arkadaş, bizi dışarıdan gözleyen, objektif yorumlayan birisidir. Bazen dinlemen yetti beni der ve aslında kendi anlattığımız hikayenin içinde anahtarı buluruz. Bazen de e, karşılaşmaktan korktuğumuz korkularımız ve öfkelerimiz olduğu için e, bunları daha profesyonel bir şekilde ele almak ihtiyacı hisseder ve terapide terapistten bu konuda destek ister. İnsan duygularını yaşadıkça, daha önceden kal, gecikmiş e, duygularını o anda yaşadıkça aslında rahatlamaya ve kendini ifade ettiğini hissetmeye başlar, dinginleşir ve sakinleşir.
Peki terapide insanlar en çok neyde zorlanıyorlar?
İnsan hem değişmek isteyen hem de değişime ket vuran bir varlıktır. Sorumluluk almak genelde hepimize zor gelir. Çünkü e, sorumluluk almak beraberinde e, kendi değişmeyi, kendini disipline etmeyi ve e, birçok konuda dışarıyı değil, içeriye bakmayı gerektiren bir şey.
İnsan dışarıyı değil ancak kendisini değiştirebiliyor.
İnsan en iyi kendini kandırabilen varlıktır. Hayatımız boyunca aslında bazen kendimizi kandırdığımız hikayeleri içinde bulabiliriz.
E, yalan söylediğimiz, kendimize yalan söylediğimiz hikayelerin içinde bulabiliriz kendimizi. E, fakat bir söz var. E, bir yalan avutacağına bir hakikatin acıtması her zaman daha iyidir diye. Gerçek bazen acıtabilir, bazen kanatabilir. Ama o kabuk bağlamaya doğru geçmiştir. Artık eğer ortaya çıkmışsa. Terapide de böyledir. İnsan kendi gerçekliğiyle tanıştığı zaman ve kendini gerçekten duygularını o yakından gördüğü ve tanıdığı zaman, dost olduğu zaman hissettiği huzur, bütün içinde yaşadığı o dikenli zor duyguları unutturacak kadar güzeldir. O yüzden her şeye değer diyorum. Terapi odası, terapi deneyimi her zaman güzel olmuştur. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. <laughs>